Başbakan Üstel deprem kesintileriyle ilgili öneri konusunda düzenlediği basın toplantısında öngörümüz kesintiye dokuz ay devam edilerek bir milyar Türk lirası kaynak yaratılmasıdır dedi. on beş bin Türk lirasından düşük maaş alanlardan hiçbir kesinti yapılmayacağını açıkladı. Türkiye'de Maraş merkezli depremler sonrası yaşanan yıkımla ilgili hukuki ve adli sürecin izlenmesine ilişkin oluşturulan geçici ve özel komitenin bilgilendirme raporu Meclis Genel Kurulu'nda okundu. Sebze ve meyve fiyatlarındaki artış sürekli ve orantısız bir şekilde devam ediyor. Marketlerde asma yaprağının kilosu üç yüz doksan Türk lirasına satılırken küçük kutu içerisindeki dokuz adet erik ise doksan Türk lirasına tüketiciyle buluşturuluyor. Türk mutfağının vazgeçilmez değerlerinden biri olan soğanın kilosu ise ortalama yirmi beş ila otuz Türk lirası arası bir fiyattan satılıyor. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar temaslarda bulunmak üzere Londra'ya gitti.